Uyanış ve farkındalık, hangi seviyedesiniz? Tekrar merhaba, bir kez daha bana katıldığınız için teşekkür ederim. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Benim adım Mari Swaruu. Bunlar benim fikirlerim ve düşüncelerim. Bunların mutlak olduğunu iddia etmiyorum, size kesin gerçekler olarak dayatmıyorum, çünkü bu konu doğal olarak kesin değildir. Her şey gelişiyor ve fikirlerimiz de değişiyor. Bunları sadece kendi farkındalığınızın evrimini anlama sürecinizde sizin için değerli olmaları durumunda sizinle paylaşıyorum. Farkındalık kelimesinin yanı sıra, çoğunuz ve ruhani topluluğun geri kalanı tarafından anlaşıldığı için uyanış kelimesini de kullanıyorum. Yine de tam olarak konuşmak gerekirse, hiç kimse uyanmak için uykuda değildir. Her insan kendi farkındalık ve anlayış düzeyindedir ve her insan kendi özel gerçekliğini ve ruh deneyimini yaşadığı için, hiç kimse bir diğerinden daha üstün ya da daha iyi değildir. İyi ve kötünün, kötü ve iyi şeylerin, evrensel katı bir gerçek olarak değil, örneğin çıkarlarına zarar verip vermediği gibi, birinin veya belirli bir grup insanın bakış açısına bağlı olduğunu her zaman aklınızda bulundurun. Belki de benim anladığım kadarıyla bunun bir istisnası vardır ve bu istisna, buradaki pek çok kişinin evrensel kötülüğün en iyi tanımı olduğunu savunduğu kendine zarar verici davranışlarda bulunma eğilimidir. Çünkü bunun sonuçları çok büyüktür. Bunu söyledikten sonra, bazı insanlar şu ya da bu bakış açısı ve kriterlere göre diğerlerinden daha iyi olabilir veya bazı insanlar diğerlerinden daha kötü olabilir. Çoğunlukla iyi ve kötünün oldukça iyi tanımlandığı günlük yaşamlarımız için geçerli olanlar ve bizim için zehirli ve hatta kötü olabilen insanlar da vardır. Dünya üzerindeki farkındalık seviyeleri, bugün gördüğüm kadarıyla, her biri için bir kitap yazabilecek durumda olduğumdan bu kez basit tutacağım. İlk düzey Matrix insanı olarak adlandırılan düzeydir, birinci düzey. Bu bireyler toplumun kendilerine gerçek olarak dayattığı biçimde yaşarlar. Hiçbir şeyi sorgulamazlar ya da belki de sadece çok sığ bir düzeyde sorgularlar ve çok canlı bir şekilde takip ettikleri sosyal normların doğal çelişkilerini içerirler. Onların doğruları ve değerleri toplumun doğrularıdır ve birbirleriyle çelişenler de dahil olmak üzere bunları noktasına kadar takip ederler ve bunu saplantılı bir şekilde yaparlar. Her zaman toplumsal kurallara ve normlara uydukları için, kendi gözlerinde otoritenin kendilerine dayattıklarına uymayan diğer tüm insanlardan bir şekilde üstün olduklarını düşünürler. Eskilerin dediği gibi, onlar sadece diğer günahkarları farklı günah işledikleri için eleştiren günahkarlardır.
Sağlık sisteminin kendilerini sağlıklı tuttuğuna, siyasetin gerçek olduğuna ve sadece yolsuzluk ya da hile gibi ufak tefek sorunları olduğuna, bunların da kanunlarla çözülebileceğine, kanunların da huzuru sağlamak ve vatandaşları korumak için var olduğuna inanırlar. Çalışırlar ve kendilerine söyleneni yaparlar ve hükümetlerin yollar, hastaneler gibi kamu projelerini bu şekilde finanse ettiğini düşünerek vergilerini öderler. Çok sevdikleri dinleriyle çelişse bile, mutlak gerçeği bulmak için nihai araç olarak bilime körü körüne inanırlar ve gözlerinin önünde olsa bile bu çelişkiyi sorgulamazlar. Dünya dışı varlıklarla ilgili herhangi bir şeye gülünecek bir şey, gülünç ve imkansız ya da hükümet onlara ne derse desin oldukça alakasız ve eğlence sektörüne ait bir şey olarak görülmektedir. Ve onların bakış açılarına katılmayan herkes sadece çılgın komplo teorisyenleri ve delilerdir. Ardından, bilinç farkındalığının bir sonraki seviyesi olan ikinci seviye gelir. Burada insanlar sistemde, toplumda pek çok şeyin yolunda gitmediğini ve ana sorun olarak her yerde çok fazla yolsuzluk olduğunu ve bunu ortadan kaldırmayı vaat eden şu ya da bu iyi politikacıyı seçerek hala çözülebileceğini fark etmeye başlarlar. Bazı ilaçların kendileri için iyi olmadığından ve şirketlerin işlenmiş gıdalarına kasıtlı olarak zehir katıyor olabileceğinden şüphelenmeye başlarlar. Ancak bunu sadece daha fazla kar ve daha fazla para elde edebilmek için yolsuzluk ve etik yoksunluğu olduğunu düşünme düzeyinde açıklayabilirler. Sınırlarını görmeye başlasalar da hala bilime inanıyor, ancak bu sınırlamaları hala kurumsallaşmış din ile açıklanabilecek şeylerle ilişkilendiriyorlar. Bu bireyler, dünyanın nasıl işlediğine dair kendilerine söylenenlerde bir yanlışlık olduğunu fark etmeye başlasalar da, hükümetlere ve demokratik seçimlere körü körüne inanmaya devam etmektedirler. Bu insanlar paranormal olaylara hafif bir şekilde inanmaya başlarlar ya da öyle olduğunu söylerler ve içten içe şüpheci olduklarını bilmelerine rağmen, üçüncü şahısların hayalet hikayelerini paylaşarak diğer insanlar için ilginç olduklarını hissederler. Dünya dışı varlıklarla ilgili her şeye de aynı şekilde yaklaşırlar ve bunların bir çay partisi sohbeti için iyi bir konu olduğunu ama yine de anlamsız olduğunu düşünürler. Bu insanlar paranormal hakkında birkaç düzine video dinlemiş ve yarım kitap okumuşlardır. Ancak her şeyi bildiklerini düşünürler, sadece biraz daha fazla şey bildikleri için diğer insanlardan üstün olduklarını düşünürler. Bu seviyedeki insanlar için maneviyat din ile aynıdır, hiçbir farkı yoktur ve farkındalık okulda, özellikle de üniversitede kazanılır. Ve onlar için uyanış kelimesi ya da uyanık olmak, hangi siyasi partinin en iyisi olduğunu ve medyada hangi trendin olduğunu, örneğin feminizm ve ataerkilliği bildikleri anlamına gelir. Dünyada neler olup bittiği ve neyin doğru ve sosyal olarak kabul edilebilir olduğu konusunda iyi bilgilendirildiklerini ve en son noktada olduklarını hissederler.
Bir sonraki farkındalık seviyesi 3. seviyedir. Bu seviyedeki insanlar, uyanış kelimesini kullanmamakla birlikte güçlü bir ruhani farkındalığa sahip olmaya başlarlar ve bu son iki seviyeden ciddi bir sıçramadır. Belki de yaşamları boyunca çok acı çektikleri için, toplumsal olarak kabul edilen normların dışında yanıtlar aramaya yönelik güçlü bir ihtiyaç hissetmeye başlarlar. Ve maddi şeylerin, paranın ve nesnelerin onlar için mutluluk getirmediğini fark etmişlerdir. Ya da belki de bu maddi varlıklara sahip olamadıkları için hayatlarını başka bir yerde, maneviyatta ve yeni çağ hareketlerinde tatmin etmeye çalışırlar. Bu seviyedeki insanların çoğunun hala bir tür otorite figürüne inanıyor olması sorun teşkil etmektedir. Bu nedenle de kendi grupları içinde sosyal olarak kabul gören ruhani liderleri ve dünya dışı varlıklar uzmanlarını takip etme eğilimindedirler. Bu da çoğunlukla sözde ana akıma karşı çıkıyormuş gibi davranarak onlara bir cephe, sistemle mücadele etme yanılsaması vermektedir. Bu seviyedeki insanlar, tüm bu büyük ve iyi örgütlenmiş ruhani toplulukların yalnızca çoğunlukla kar amacıyla faaliyet göstermekle kalmayıp, aynı zamanda istihbarat teşkilatlarının kontrolü ve maaşı altında olduklarının ve onları sisteme karşı görünen unsurların algılanışını ve anlatısını kontrol etmek için kullandıklarının farkında değildir. Bu da tüm bu iyi örgütlenmiş ruhani ve ufo topluluklarını aynı sistemin yalnızca daha hileli araçları olarak bırakmaktadır. Onlar yalnızca kontrollü muhalefettir. Bu seviyedeki insanlar hükümetlerin gerçek güce sahip olan gizli gruplar tarafından arkadan kontrol edildiğinin zaten farkındadırlar. Ancak kendilerine karşı çalışıyormuş gibi görünen kontrollü muhalefetlere ve örgütlere kolayca aldanırlar. İyi bilinen ve kabul gören ruhani uygulamaları takip etmeyi severler. Bu nedenle onlara hangi yöne gideceklerini ve ne yapacaklarını söyleyecek bir tür guru ya da lidere ihtiyaç duyarlar. Hala bir gruba ya da geniş ve kabul gören bir insan topluluğuna ait olma ihtiyacı duyarlar. Kendilerinin yıldız tohumları olduklarına inanmaya başlama düzeyindedirler ve sırf o sırada moda olduğu için şu ya da bu ırka ait olduklarına dair fanatikleşmiş fikirlerinin peşinden giderler. Örneğin, dünyada bu seviyedeki insanların büyük çoğunluğu Pledian, Sirian ya da Arkturian olduklarını düşünmekte, sayısız diğer olası ırkları sırf bunlar güzel olduğu ve bunlarla ilgili pek çok yeni çağ videosu olduğu için göz ardı etmektedirler. Bununla birlikte pek çoğu haklı, bu ırklara aitler. Özel olarak kimseyi suçlamıyorum. Ancak hepimizin öyle ya da böyle yıldız tohumları olduğumuzu ve hepimizin birçok ırkın üyesi olduğumuzu unutmayın. Hepimiz evrensel yıldız tohumlarıyız. Bu seviyedeki insanlar çok tehlikeli olabilirler çünkü her şey hakkında, özellikle de ruhanilik ve dünya dışı varlıklar hakkında nihai gerçeğe sahip olduklarını düşünme eğilimindedirler.
Ve ruhani liderleri, benzer düşünen insan gruplarını ve kendi deneyimlerinde onlara çok yardımcı olan ideolojiyi aşırı koruma eğiliminde oldukları için, onları reddeden ya da kendilerine ait hissetmedikleri bir dünyada onlara bir kimlik ve değer duygusu verdiği için, sanki hiç kimse uyum sağlayamayacakmış gibi, bu dünyaya asla uyum sağlayamazlar. Farklı düşündükleri için diğer topluluklara saldırırlar ve hiçbiri nihai gerçeğin kendilerinde olduğunu kanıtlayamaz. Bu seviyedeki insanlar hala dünya dışı varlıkların bir şey, insanlığın ise başka bir şey olduğunu düşünmekte ve cevapları yoğun bir şekilde kontrol edilen ruhani ve ufo araştırma topluluklarında aramaktadırlar. Tüm örnekleriyle paranormal olaylarla uğraşırken gerçeğin mutlak olabileceğini düşünüyorlar ve uyanmış ve süper zeki olduklarını düşünürken anlatıyı kim kontrol ediyorsa onu körü körüne ve akılsızca takip ediyorlar. Ayrıca çevrelerindeki herkesi uyandırmak isterler, bazen arkadaşlarına ve aile üyelerine yıldız tohumları ve dünya dışı ırklarla ilgili hikayelerin yanı sıra bu arkadaşların ve ailenin ilgilenmediği ruhani kavramlarla işkence ederler. Bu seviyedeki insanlar herkesin uyanmasını, dünyanın nasıl işlediğine dair gerçeği ve dünya dışı gerçeği görmesini isterler. Fazladan iletişimci olurlar ve arkadaşlarının ve ailelerinin umutsuzca ve çok canlı bir şekilde konuşmak istedikleri şeyle ilgilenmediklerini gördüklerinde çok acı çekerler. Böylece kendilerini bir kez daha yalnız, dışlanmış ve anlaşılmamış hissederler. Çoğu zaman, artık bildiklerinin doğrulanmadığını gördükleri için hüsran ve öfkeyle, arkadaşları ve aileleri onları tam bir kaçık olarak gördüğü için de kızgınlıkla sonuçlanır. Dördüncü farkındalık düzeyi. Bu seviyedeki insanlar, dünya dışı anlatıyı kontrol eden tüm bu ruhani toplulukların ve insan gruplarının hepsinin sınırlı olduğunu ve resmi Matrix anlatısı kadar kontrollü olduğunu fark ederler. Hiçbir lideri körü körüne takip edemeyeceklerini ve bir dereceye kadar hakikate ve anlama ulaşmanın tek yolunun her şeyi kendi başlarına araştırmak, herkesi dinlemek ama kimseyi körü körüne takip etmemek olduğunu anladıkları ikinci bir uyanış sürecinden geçmeye başlarlar. Kendileri için neyin gerçek olup neyin olmadığına karar verme metanetine sahip olmanın yanı sıra, kendi kişisel bakış açıları ve ihtiyaçları doğrultusunda neye inanıp neye inanmayacaklarına, neyin kendilerine hizmet edip neyin etmediğine karar vermek zorundadırlar. Bu farkındalık düzeyindeki insanlar tüm dünyanın yalanlar üzerine kurulu olduğunu ve anlatıyı kimin kontrol ettiğini ve kişisel olarak karar verdikleri dışında temelde hiçbir şeyin gerçek olmadığını anlarlar. Ve bir zamanlar cevap aradıkları ve daha önce temas kurmayı çok istedikleri dünya dışı varlıkların kendileri olduğunu anlamaya başlarlar.
Nihai cevaplara içeriden sahip olanların kendileri olduğunu ve dünya dışı varlıklar ile kendileri arasında hiçbir fark olmadığını fark ederler. Bir zamanlar bir dünya dışı varlığı görmeyi ya da onunla konuşmayı diliyorlardı ama artık dünya dışı varlığın kendileri olduğunu bilirler. Neredeyse her zaman manipülatif yalanlardan ibaret olduğunu bildikleri resmi her şeyden şüphe duyuyor ve sorguluyorlar. Bilimin sınırlarını biliyorlar ve onun varoluşun maddi alemlerinde aletlerin çalışmasını sağlamak için yalnızca sınırlı bir araç olduğunu ve gerçekten önemli olanı asla açıklayamayacağını biliyorlar. Ruhani süreçlerini ve yollarını olgunlaştırmış olduklarından, sonuçta her şeyin nihai gerçekleri olmayan bir oyundan ibaret olduğunu ve sadece hayatta olmanın bize verdiği deneyim için olduğunu derinden bilirler. Çoğu insanın kendi gerçeklik algılarını anlayamayacağını bilirler, çünkü daha düşük bir farkındalık seviyesindeki hiç kimsenin o seviyenin üstündeki hiç kimseyi anlayamayacağını bilirler, çünkü kendilerinden aşağı olan herkesi aşağı, kendilerinden yukarı olan herkesi de deli olarak görürler. Ancak bu seviyede, kendilerinden daha yukarılarda öğrenecek çok şey olduğunu bilirler. Dolayısıyla yeni olan her şeye alçak gönüllü bir merakla ve yargılamadan yaklaşırlar. Bu seviyedeki bir kişi davranışlarını ve söylediklerini karşısındakinin seviyesine göre ayarlaması gerektiğini bilir. Bildikleri konusunda başkalarını ikna etmeye çalışmanın faydasız olduğunu bilirler çünkü her insanın gerçekliği yalnızca kendi seviyesinde anlayabileceğinin ve asla bunun üzerine çıkamayacağının farkındadırlar. Bu seviyedeki insanlar sessiz kalmayı, gerçekliğin nasıl işlediğine dair bildiklerini paylaşmamayı seçerler, dolayısıyla bilgilerini buna hazır olmadıklarını gördükleri insanlarla paylaşmakla artık ilgilenmezler. Ayrıca bildiklerini ve planlarını paylaşmanın sadece kendilerine zarar vereceğini de bilirler, çünkü tüm Matrix sistemi onları tekrar ortalama nüfusla aynı seviyeye getirmek için elinden gelenin en iyisini yapmak için onlara karşı çalışacaktır. Sessiz kalırlar. Bu seviyedeki insanlar dünyadaki uzaylılar olduklarını bilirler ve frekanslarının, kim olduklarının, onları er ya da geç yaşamda ya da ölümde ailelerine geri götüreceğini bilirler, çünkü ölüm bir illüzyondan başka bir şey değildir. Sadece bir alt seviye ego benliğinin sonudur ve gerçekte kim olduğumuz değildir. Ve onlar kendi gerçekliklerinin yaratıcıları ve manipülatörleri olduklarının tamamen farkındadırlar. Bu konu hakkında daha fazlası için yakında görüşmek üzere. Videomu izlediğiniz, beğendiğiniz ve daha fazlası için abone olduğunuz için teşekkür ederim. Çok minnettarım ve bir dahaki sefere burada görüşmeyi umuyorum. Çok iyi olun ve kendinize iyi bakın. Sevgilerimle. Arkadaşınız Mari Swaruu.